Hasretine dayanamıyorum, antidepresan alıyorum. Hiçbir şey değişmiyordu, zaman geçmiyordu. Ölüp diriliyorum, kendimi gömüyorum. Mezarlar dar geliyor, yolları gözlüyorum. Gerçekten ölesim var, dar mezarda durasım var. Canıma garezim var, bir gün edeceğim intihar. Yıldızları sayarken seni düşünüyorum. Burnumdan kan geliyor, aklımdan çık diyorum ama inatla çıkmıyorsun. Bir umutla bekliyorum ama inatla gelmiyorsun. Kafam allak bullak ama sen görmüyorsun. Bir sokak köşesinde soğuktan donuyorum. Bu boktan hayatıma inan ben de bayılmıyorum. Korku dolu gözlere her gün maruz kalıyorum. Bu dünyanın içinde her gün mahsur kalıyorum. Ses tellerimi yırtıp koparıyorum. Gönlümdeki sancıları tek bastıramıyorum.